Selamun aleyküm arkadaşlar. Burada hatıra videosuyla hatıra videosu çekiyoruz. Bugün parktan oldu. Söylüyorum. İşte sordum insanlara çekebilir miyiz diye şeyi. Bu işte bayağı kişiye sordum, tamam mı, video çekebilir miyiz, röportaj diye. Hepsi hayır dedi. Kimseyle çekemeyince dedim ben bari <laughs> bari kendimi çekeyim dedim. Niye kendimi çekeyim dedim. Çünkü ya bari kendimi çekeyim hani hatıra olsun diye. Anladınız mı? O yüzden şey, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kolum ağrıdı benim. Dur şunu şuraya koyayım, dur. Böyle olmadı ki. Ha. Böyle olmadı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? <laughs> Oğlum ya çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu video ama hatıra videosu zaten. Şunu fark ettim oğlum. Kamera zoom yapıyorsun eyvallah da şeyi ne yapamıyor la bu. Şimdi geniş açı çekmiyor bu. altı bin lira. Şu an bu kamera altı bin lira. Vay be. altı bin lira ama bana hiçbir faydası yok. Haram zıkkım olsun. O kadar şey yapıyoruz. Yine yok, yine yok. İnşallah buradaki bütün kızları. Birazdan inşallah iş başlıyor. İşe geçeceğim. Bir saate bakayım be. on üç on yedi. on üç otuzda inşallah şeyde orada ol, olacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Hatıra videosu olsun bu da. Yani şey gibi düşün. Ee, hatıra kalsın ya. Saçma oldu ama işte hatıra kalması için. Ha? Yok abim ya.
Böyle bir hatıra videosu olsun. Kapatayım artık, fazla uzatmanın anlamı yok. Oğlum yakından da güzelmiş daha. <laughs> Bak. Neyse tamam, bu kadar yeter. Videoyu beğenmeyi unutmayın.